Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem yapımı çok kolay hem de tadı çok hafif olan fincan tatlısı tarifimi paylaşacağım. Malzemelerimiz bir litre süt, iki fincan un, iki buçuk fincan şeker, bir yemek kaşığı margarin, bir paket vanilin, bir su bardağı hindistan cevizi, İsteğe göre süslemek için altı yedi adet çilek. Ölçülerde kullandığım fincan da bu şekilde. Evet, şimdi tenceremize sütümüzü, unumuzu ve şekeri alıp güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Muhallebimiz koyulaştı ve kaynamaya başladı. Şimdi vanilin ve margarini ekliyorum. Karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum. Şimdi muhallebimi ocaktan aldım. Fincanlarımın içini güzelce ıslattım. Sizler de mutlaka fincanlarınızın içini ıslatın. Yoksa muhallebi fincana yapışabiliyor. Bir parmak boşluk kalacak şekilde fincanlarımı dolduruyorum. Evet, şimdi fincanlarımı doldurdum. iki saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Bu şekilde tabağımıza alıyoruz. İyice Hindistan cevizine bulayıp daha sonra servis tabağımıza koyuyoruz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.